Valimize güçlü alkış alalım.
Fazla girmesek iyi olur.
Evet, Hasan Hüseyin Uluç, Selim Uluışık. Nikah şahitliği için alkışlarla masaya davet ediyoruz.
Gençler. Onlar da şahit ama biraz öbür tarafa geçsin.
Arkadaşlar biraz geri gelebilir miyiz? Bakın çalışamıyoruz basın olarak. Şöyle geri gelin. Biraz ablacığım. Sen de gel kardeşim. At, gittirme arkadan. Birer adım geri gelseniz hepiniz.
Aynen öyle. Biraz
Birer adım geri gelin.
Canım oradan bir ayağa kalk.
Sayın Bakanım, çok kıymetli misafirler, bugün bir çiftimizin daha nikah akdini kıymak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek nikah akdimize başlıyoruz. Bu arada sayın şahitleri bir defa daha sizlere takdim ediyorum. Bir şahidimiz Aile Politikalar Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş. Evet. Şırnak Valimiz Sayın Cevdet Atay. Sayın Hasan Hüseyin Oluç. Bir de Selim Işık. Evet. Sayın Gelin Hanım, adınız, soyadınız.
Elif Sidar.
Geçebilir miyim? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Sayın Damat Bey, adınız, soyadınız.
Sabri Sidar.
Evet, evlenme isteğinizi beyan ettiniz ve beyanınızdan da resmi evraklarınızdan anlaşılmıştır ki evlenmenize mani bir durum söz konusu değildir. Lütfen sayın şahitlerim ve tüm hazırın huzurunda yüksek sesle söyleyiniz. Evet, Sayın Gelin Hanım, Sayın Elif Sidar, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta Sayın Sabri Sidar'ı kendinize bir ömür boyu eş kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Sayın Damat Bey, Sayın Sabri Sidar, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, kendi arzunuzla Sayın Elif Sidar'ı iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta kendinize bir ömür boyu eş kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Bakanım, Sayın sizler de şahit ediyorsunuz.
Şahitlik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Şahit oldum. Allah mesut bahtiyar eylesin.
Şahitlik ediyoruz.
Şahitlik ediyoruz. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, buyurun. İki akdinizi imzalayınız lütfen.
Geçebilir miyim bir dakika?
Kaç ararım?
Sizi alabilirim lütfen.
Sayın Gelin Hanım, Sayın Damat Bey, bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan bu imzalardan sonradır. Sürdürülebilir bir aile birliği karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye dayanır. Bu da sizin mutluluğunuzun ilavesi olacaktır. Kalkalım olmuş olalım. Evet. Yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Sayın Bakanım, müsaadenizle birkaç şey söylemek istiyorum. Çok kıymetli misafirler, ben de belediye başkanımın ikinci dönemki bu ikinci nikah kıymam ve bu süreçte ilk defa bir Sayın Bakanımızın katılımına ben de bu nikah, o şerefe nail oldum. Özellikle Aile Politikalar Bakanı'nın katılımıyla kıydığım bu nikah benim için çok anlamlı ve önemlidir. Sayın Bakanım, ben hep nikah kıymada bunu gençlerimize tavsiye ediyorum. Evlilik çok uzun bir yoldur. Değiştirilmez, atılmaz, satılmaz. Evlilik çok da güzel bir şeydir diyorum ama evliliğin kıymetini bilenler için diyorum. Lütfen evliliğin kıymetini bilin. Ben de size uzun ömür boyu mutluluklar diliyorum. Evet, bu aile cüzdanı da Sayın Bakanım takdirine arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım, arz ediyorum.
Evet, kıymetli misafirler, Sayın Başkanım, Sayın Valim, çok değerli Sabri Bey Elif'e öncelikle hayırlı uğurlu olsun, serharebe diyorum. Tabii Sabri kardeşimizi ben Ocak ayında nikahına davet etti. Daha önceki Şırnak ziyaretimde kendisiyle burada tanıştım. Burada il müdür yardımcımızdı. Akabinde kendisini beğendik ve hakikaten çalışmalarını takdir ettik. Ve şu anda kendisi bizim Siirt İl Müdürümüz. Kendisi bizim kurumlarımızdan çıktı. Şu anda onun da bir sürü çocuğu var. Ona emanet edilen bir sürü kuruluşlarımız var. Bir kendisiyle, başarılarıyla devlet olarak her zaman gurur duyduk. Ve nikahında bizi davet etmesinden dolayı tabii ki öncelikle bir vazifemiz, mutlu olduk. Bu zor gününde de yanında olan devlet, mutlu gününde de elbette yanında olacaktı. Bu mutlu gününe şahitlik Bizler için şereftir. Devletimiz her daim yanınızda ve bu evlilik yoluna çıktığın bu kutlu yolda hem sana hem Elif'e öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve evlilik arkadaşlar dikensiz gül bahçesi değildir. Birbirinize zor günler de bekleyebilir. İnşallah çok mutlu, mutluluğun daha yoğun olduğu günleriniz olacaktır. Zor günlerinizde her zaman birbirinize sığınacağınız liman olacaktır aile. Bakın bu aileye sahip çıkmak bizler için çok kıymetli. Biz her zaman, üstelik bugün biliyorsunuz Aile Sosyal Hizmetler Bakanı olarak sizin yanınızdayım. Sen de Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürü olarak bu evliliğine çok daha sahip çıkıp başkalarına da örnek olacak bir evlilik olacağına yürekten inanıyorum. İnşallah. İkinize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim iki cihan saadeti nasip eylesin. Hayırlı uğurlu olsun. Ben tabii bu aile cüzdanını kızımız Elif'e vermek istiyorum. Yok yok, sen kal. <laughs> Sen kal. O her zaman kadınlar gerçekten İçişleri Bakanı, öyle diyorlar ya bazı yerlerde. Başının tacı, birbirinize sahip çıkın. Her zaman birbirinizin elinden tutun. Zorlu günlerinde hep birbirinizin yanında olun her zaman. Ve inşallah mutlu bir yuvanız, güzel çocuklarınız ve hem ülkemize hem milletimize hayırlı evlatlar yetiştirin. Hayırlı uğurlu olsun sevgili Elif.
Arkadaşlar geriden alıyoruz. Geri çıkalım arkadaşlar. Oradan alıyoruz. Geri gelin, geri gelin abi. Tamam. Niko, Niko. Arkadaşlar biraz geri gelelim. Geri gelelim bak, dar alıyoruz. Şeyi alamıyoruz. Geri gel abi. Biraz daha geri alabilir miyiz? Biraz daha gelin. Gelin abi siz de. Geri geri gel abi.
Buradayım, çekiyorum.
Kapıyı alalım.
Sevda.
Kuşlar misali yine kalbime kondu. Ömrüm kışlar gibiydi, sonsuz bir bahar oldu. Esmer bir akşam vakti.
Bakın kimi çek? Bakan amca çek tamam. Bir fotoğraf çekelim mi? Sayın Bakanım, bir fotoğraf çekelim mi?
Arkadaşlar sakin, sakin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nurettin. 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 Nurettin.
Makine.
Sayın Bakanım, yöreseller.
Aç. Biraz hızlı olalım, biraz hızlı.
Allah'ını seversen geç.
Aldım ben.
Hadi yeter, hadi yeter, gel. Gel gel, yeter, yeter, yeter.
Yeter, sabahtan beri video çekiyorsun.
Bizim baba, bizim baba.
Böyle şabaşa ya Osmanlı Zavaya Sadi Delal. 100 milyon gel bu kadre caved bir bu zavay bu kadre hama davetçi hama mevana. Ya Osmanlı Zavaya Sadi Delal. 500 milyon gel yari bu kadre caved bir bu zavay tabi mevana. Hama davetçi ya Suat. Ya 200 milyon gel yari bu kadre caved bir bu zavay tabi mevana. Her beşi.
Ji tarafê Mamo Emer bi qedrê bîk û zavayî û bi qedrê serê govendê heya binê govendê. Ji tarafê Mamo Emer bi qedrê xêrhatina hemû misafira bi qedrê bîk û zavayî. Bijî.
Şirino kısmamo,
Şirino kısmamo,
Şerbete heya, nema dotmamo.
Şerbete heya, nema dotmamo.
Şerbete heya, nema dotmamo.
Şerbete heya, nema dotmamo.
Dine dine, dotmame dine.
Ay bine bine, dotmame bine.
Yara kızmami, ageç men nine.
Yara kısmami, ageç men nine.
Yara kızmami, ageç men nine.
Yara kısmami, ageç men nine.
Mecna kızmami, şidla zerave.
Mecna kısmami, şidla zerave.
Vallah şindebe, havde güllade.
Vallah şindebe, havde güllade.
Belle şindebe, debe cemade.
Gel şevale. Yalla yalla yalla. Kizava. Sallı
Ritmi berde. Hadi. Biskede gel ritmi berde. Hadi. Hadi. Çek. Böyle şabaşa Osman Zavayı. Ya Cemal Delala 500 milyon gel yari. Bu xatirê çavê pîk û zavayî. Bu xatirê hemû dawetçiya hemû mêvana. Hemî misafira ser sera û ser çava. Bêjim İsmamê Zavayî Cemalê Delal.
Aynen Arab ya حبيبي وين الشكشك.
Zin zin. Ha. Yes var yes var. Ya habibi.
اطلع ادعس اطلع ادعس اطلع ادعس.
Yalla saygı var. Havale ha ha. Wey wey wey.
خلينا نصور سيلفي نلعب بعد هالبوبجي. اكو عرب بالطيارة يلا ننزل موش. خلينا نصور سيلفي نلعب بعد هالبوبجي.
لا تنزلين على السكول انزلي بالبوشنكي.
وي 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 صار الضرب مو معقول، صار القرص والناس كل.
Şabaşa Osmanlı Zavaya Cemal. Bu xatirê Belediye Başkanı yemeği.